Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Tamam. Tamam, yok bir şey. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Undertale'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son harabeleri bitirmiştik Toriel'ı yenip. Ama save almayı unuttum. O yüzden tekrar buradayız. Ben Toriel'ı yenip geliyorum. Merak etmeyin, tekrar ölmeyeceğim. Çünkü hikaye bozulsun istemiyorum. O harabelerde görüşürüz. Ve bot sonunda oyuncak bıçağını Toriel'in kıçına sokar. He evet arkadaşlar, gelmişiz. Kaydı başlatmışım, unuttum. Şimdi Sans'ı göreceğiz. Birazdan anlarsınız. Hey kid, hey kid, what is going on? Şarkıyı tam bilmiyorum. Dal kırıldı. Sanki kürdanmış gibi kırılmış. Anne! Anne! İnsan. <laughs> Eski ele fırça yastığı koyma şakası. Dur bakayım, daha önce duymuş falan mıydın? Daha ben söylemeden arkanı döndün. Garip. Neyse ne, sen insansın değil mi? Ben Sans, iskelet Sans. Aslında şu an insan avlamak için nöbette olmam lazım. Ama yani kimseyi yakalamak umurumda değil açıkçası. Bu arada kardeşim Papyrus. Kendisi insan avlama hastası. Hey, aslına bakarsan galiba hemen şurada olması lazım. Bir fikrim var. Şu geçitimsi şeyden geç. Aynen, içinden geç. Karton millet geçsin diye geniş yapmış galiba. Bu Sans arkadaşlar. Bu arada deminki yerde aslında Sans'ın arkamızı dönüp elimizi Sans bize şey demesi lazım. Arkanı dönme, elimi sık demesi lazım. Ama ben bu oyunu daha önce bitirdiğim için karakterim her şeyi biliyor gibi bir şey yani. O yüzden hikayede ufak ufak atlamalar olabiliyor. Çabuk, tam sana göre şekillenmiş lambanın arkasına. Oh my god! İkizim. Ne Haber pardon.
Haberin cevabını biliyorsun kardeşim. 8 gün oldu ve sen hala bulmacalarını tekrar düzenlememişsin. Görev mevkinin dışında geziniyorsun. Bari ne yaptığını söyle.
Şu lambaya bakayım. Çok olur. Bakmak ister misin?
Hayır, bunun için vaktim yok. Ya bir insan buradan geçerse?
Niye ben lambanın arkasındayım enayi?
Hazırlıklı olmak istiyorum. O kişi ben olmalı, o kişi ben olmalı. Bir insan yakalayacağım. Sonra da ben muhteşem Papyrus hak ettiğim her şeyi tamamen alacağım. Saygı, şöhret. En sonunda kral muhafızlarına katılabileceğim.
Millet kral olmak ister, bu muhafız olmak.
Neyse. Benim arkadaşım olmak isteyecekler. Her sabah öpücük yağmuruyla uyanacağım.
Belki bu lamba sana yardımcı olur.
Sans! Hiç yardımcı olmuyorsun. Tek yaptığın boşu boş gezip durmak. Her geçen gün daha tembel oluyorsun.
Hey sakinleş. Bugün yapmam gereken tonla işim var. Bunu anlamadım. He. Ha, tamam. Bak ton.
Sans!
Hadi hadi. Sırıttı.
Evet, ben nefret ettim. Of! Neden benim gibi muhteşem biri şöhret için bu kadar çok şey yapmak zorunda?
Vay be, duyduğuma göre çalışmaktan kendini çok yormuş. Kemiklerin ağrımış.
Of! Ben bulmacalarıma devam edeceğim. Senin işine gelince kendine bir kemik kadro bulsan iyi edersin.
Arda
<laughs>
Tamam, artık ortaya çıkabilirsin. Şimdi biz normal son yapacağız. O yüzden hikayeye çok takılmayacağız. Hikayeyi iyi sonda öğreneceğiz daha fazla. Aslında hey, zahmet olmazsa bana bir iyilik yapar mısın? Düşünüyordum da son zamanlarda kardeşimin morali bozuk. Daha önce hiçbir insan görmedi ve seni görmesi gününü gün eder. Endişelenme, tehlikeli değildir. Olmak istese bile. Milyon kez teşekkürler. İleride bekliyor olacağım.
Kabul etmedim ki.
Neyse, burada canavar çıkıp avlamamız gerekiyor ama biz normal son yapıyoruz. Oğlum bunun elverişli hala senin için ağzımda dolduruyor. Kızlar. Şimdiye burayı biliyorum. Sert eldiven.
Şimdi ben niye buna saldırıyorum ki? Kaçıp gidebilirim. Bana ne? Şimdi. Enayi. Neyse. Sert eldiven kullan. Oyuncak bıçak. At gitsin. Bu sandıklar ileride çok dolacak. Bu bölümde ya karaltana kadar gideceğim ya da Papyrus'u yeneceğim. Her zaman kalırsa.
Undyne hakkında söylediklerime gelirsek.
San! Tanrım, bu bir insan! Ve çok tanıdık geliyor. Aa, bence de tanıdık geliyor. Taş olduğu için mi acaba? Evet, taşın önündeki şey de ne?
Tanrım! Bu bir insan mı?
Evet.
Tanrım! Sen sonunda başardın! Undyne çok mu? Ben artık çok popüler olacağım.
İnsan bağlı insan. Aa, sesim kesildi.
İnsan bu alandan geçemez. Ben muhteşem Papyrus seni durduracağım. Sonra seni yakalayacağım. Başkente yollanacaksın. Sonra ne olur emin değilim. Ne olursa olsun. Devam et. Tabii cesaretin varsa.
<laughs> Gayet iyi geçti. Meraklanma çocuk. Senin için ona göz yuvarlarım.
Komik değil.
Hadi sütü. Yuhu. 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 Bir şey hareket mi etti yoksa hayal gücüm müydü? Ben sadece hareket eden şeyleri görebilirim. Eğer bir şey hareket etseydi, örneğin bir insan, onun bir daha asla hareket etmemesini sağlardım.
What the heck?
Şimdi ben oyunu bildiğim için burada bir tane mavi kılıç mıydı neydi? O gelecek. Evet, mavi kılıç gelecek. Mavide kıpırdamayacağız, turuncuda kıpırdayacağız. Bütün oyun böyle geçiyor. Bütün oyun boyunca geçerli bir şey. Ha, sert eldiven olduğu için bir sürü Z'ye basmadım. Sert eldiven kuşandım da. Ha, bu arada arkadaşlar şeyler, sınavlar yüzünden Sınavlar yüzünden pek şey yapamadım. Pek video çekemiyorum son sıralar. Yarın sosyal sınavım var, ona çalışmam lazım mesela. Sinir bozucu mesela. O yüzden biraz az video atabilirim bu aralar. Hey, hatırlamam için önemli bir şey söyleyeyim. Kardeşimin çok özel bir hata var. Eğer bir mavi atak gördüğünde hareket etmezsen zarar vermez. Dediğim gibi. Aklında daha kolay tutman için bir ipucu vereyim. Bir dur levhasını ayarla. Dur levhası görünce durursun değil mi? Dur levhaları kırmızı olur. Onun yerine mavi levha düşün. Basit değil mi? Dövüşürken mavi dur levhasını ayarla. Buralar çok sıkıcı ya. Ha bak bak şu şeydi. Kuzey, bu o değilmiş. Kuzey buz, güney buz, batı buz, her yer buz. Doğu karaltak şehri. Ve bu. Yani sağdan gideceğiz. Heh, bak şimdi bu önemli bir nokta. Eğer Undertale oynuyorsanız ve bilmiyorsanız burada kardan adamı iyi son yapıyorsanız şey yapmalısınız. Ya bir kere alabilirsiniz ya da hiç almayabilirsiniz. Normal son yapıyorsanız zaten bir dakika pardon. İyi son yapıyorsanız bir kez almanıza izin verecektir. Ve eğer onu yerseniz size 45 can verecek ve bayağı işinize yarayacaktır. Ama eğer kötü son yapıyorsanız istediğiniz kadar alabilirsiniz. Bitene kadar. Çünkü karakter kötü son yaptığınızı biliyor ve izin veriyor. Neyse küçük köpek. Köpek. Yürü git. Hoş dedim gitti. Ama gerçekten o insan. O kişiyi tanıyor muyum? Kimi tanıdığını bilmiyor musun? Üf. Tabii ki kimi tanıdığımı biliyorum. Senin tanıyıp tanımadığını bilmek istedim. Kimi tanıdığımı bilecek kadar kimi tanıdığımı biliyorum. Türkçemi bozdum. Bilirsin ya. Üf, boğazım ağrıyor Papyrus'u seslendirirken. Oho! İki an çomağı hazırla. Seni durdurmak için kardeşim ve ben bulmacalar yarattık. Bence sen bunu çok edici bulacaksın. Gördüğün gibi bu bir görünmez elektrikli labirent. Bu labirentin duvarlarına dokunduğunda bir küre bol enerji verecek. Bu küre pardon. Eğlenceli geldi değil mi? Çünkü alacağın eğlence miktarı büyük ihtimalle aslında çok az olacak bence. Tamam artık başlayabilirsin. <laughs> Sans ne yaptın? Galiba insanın küreyi tutması gerek. Oo peki.
Lütfen bunu tut. Ben mal mıyım? Niye tutuyorum bunu? Elektrik çarpıyor. Tamam şimdi dene.
Allah Allah, nereden gideceğim? Kesinlikle ben üstten gitmeliyim. Şöyle. Yollar da çok küçük ha, baksanıza. Öküz gibi. Bu arada canımız falan gitmiyor. İstediğiniz kadar çarpabilirsiniz.
Sans! Geliyorum. Beni bekle. İnanılmaz. Seni kaygan salyangoz. Çok kolayca çözdün. Çok kolayca. Her neyse. Sıradaki bulmaca kolay olmayacak. Kendisi kardeşim Sans tarafından hazırlandı. Eminim ki başına bela alacak. Aynı benim gibi. <laughs>
Ha. Arkadaşlar bu arkadaşımız da adı neydi ya? He. Dondurmam kaymak satıyor. Bu ne kadar can doldurduğunu hatırlamıyorum. Ki ben çok almadım. Ama eğer paranız çoksa bir iki tane almanızı tercih ediyorum. Ben iki tane alacağım. Tanesi de kaç lira? 10 lira. Hoppa. Neyse bu boş bir iş. Bunu yapınca hiçbir şey olmuyor. Şimdi köpkelere geldik. Ha pardon, bunu sonra değil.
İnsan, umarım hazırsındır.
Karaltana ne zaman varacağız ya?
Sans, bulmaca nerede?
İşte orada, yerde. Bana güven, bunu geçebilmesinin imkanı yok. Baksam mı? Bakmasam mı? Baksam mı? Bakmasam mı?
Hadi bakayım hadi.
Canavar çocuklar kelime avı. Arkadaşlar ben bunu daha önce hiç çözmedim, çözülmüyor zaten. O yüzden boş ver.
Sans, hiçbir işe yaramadı.
Ups. Bugünün çengel bulmacasını kullanmam gerektiğini biliyordum.
Ne? Çengel bulmaca mı? Bunu söylediğine inanamıyorum. Bana göre kelime avı kesinlikle daha zor. Ne? Gerçekten. Kanka, o karman çormalar mı oyunu? Serçe kemiğimle yaparım. İnanmıyorum. İnsan tartışmayı çöz.
Niye ben? Kelime avı çok kolay. Çengel ne bilmiyorum ama Sans'a katılıyorum.
İkiniz de garipsiniz. Çengel bulmaca çok kolay. Hep aynı şekilde çözüyorum. Bütün boşluklara hor yazıyorum. Çünkü ne zaman çengel bulmaca çözsem tüm yaptığım horlamak. <laughs>
Papyrus ilginç yerleri zorlayıcı bulur. Daha dün burçları çözebilmek için kafa patlatıyordu. Bre. Papyrus'tan not.
İnsan, lütfen bu spagettinin tadını çıkar. Farkında değilsindir. Bu spagetti bir tuzak. Seni kandırmak için tasarlandı.
Sağ ol.
Yemekle o kadar meşgul olacaksın ki ilerleme kaydettiğimizi anlamayacaksın. Yine muhteşem Papyrus tarafından oyuna getirildi.
Daha yemedim ki. <laughs> Papyrus. Donmuş bir spagetti tabağı. O kadar soğuk ki masaya yapışmış. Aynen, mükemmel. Farenin bir gün spagettiyi ısıtmanın yolunu bulma olasılığını bilmek içini azimle dolduruyor. Bence benim içim zaten azimle dolu da bu oyun beni Tonga'ya götürüyor. İçim zaten azimle dolu. Ha, burada şey var. Karların içinde gizli bir düğme var. Dik. Ay. Ay. Hatta orada olduğunun kanıtı da şu. Oradan buradan biliyorum bak. Bu karları açınca bu odanın haritası gözüküyor. Ve haritaya göre de tam şu kırmızı noktada düğme var. İşte üstteki yer. Heh, şimdi köpeklere geldik. Hoş peşi durdurabilirsin. Bu koku da ne? Bu koku nereden geliyor? Acaba bunların sesini nasıl yapsam? Eğer bir kokuysan koklaşalım. Olur. Bunların biri kız biri erkek bu arada. Görürüz birazdan. Yine o garip koku. Yok etmemi arzulatıyor. Seni yok etmek. Dogi sana saldırıyor. Bakın demiştim. Solda diyorum üstte. Soldaki kız, sağdaki erkek. Ve ikisi de kaslı bir köpek. Neyse, öldüreceğiz şimdi izleyin. Patlattı. Beni ima ediyor.
Havuçlu kekime dokunma.
Ne? Dogami sanırım şey kız olan. Evet, Dogami kız olan. Yok pardon. Aa, beynim yandı. Evet, erkek olan. Diz çök ve ateş et. Yani şimdi sevgilisi öldü ya, kafayı yedi bu. Atakları bildiğim için biraz kolay geliyor bana.
Diğer hata anlatayım. Köpekli olan o daha kolay. Atamadan öldü yavrum. Balığı balığı düştü. Yengemiz heyecanla düştü. Burayı da biliyorum ama okuyacağım yine de. Bütün x'leri sıfıra çevir. Yo, O'ya mı? O'ya çevir. Sonra da düğmeye bas. Evet, O'ydu o. Sıfırın ortasında çizgi var. Bunun bulmaca halde gelecek birazdan. Ne? Tuzağımı nasıl atlattın? Ve daha da önemlisi bana hiç kaldı mı? Spagettiden bahsediyorum. Papyrus'a spagettisi için ne diyeceksin? Yedim. Gerçekten mi? Vay be! Daha önce hiç kimse yemeklerinden keyif almamıştı. İyi bakalım. Üzülme insan. Ben usta aşçı Papyrus. Sana istemediği kadar makarna yapacağım. Hayır! <laughs> İstemiyorum makarna. Ne bakıyorsun daha iyi. Kardeşim geçen de çorap koleksiyonu yapmaya başladı. Ne kadar üzücü. Bazen ne yapardı merak ediyorum. Ya onunla ilgili böyle havalı bir adam olmasaydı? <laughs> Aa, boğazım acıyor. Heh, bulmaca hali bu. Anlatacağız. İnsan! Nasıl söylesem. Buraya gelmeye çok vakit aldı. Bu yüzden bulmacayı geliştirmeye karar verdim. Karları benim yüzüme benzeyecek şekilde ayarladım. Ne yazık ki karlar o yerlere donup yapıştılar. Şimdilik çözümü daha farklı. Ve her zamanki gibi tembel kardeşim etrafta yok. Sanırım demek istediğim. Endişelenme insan. Ben muhteşem Papyrus bu çıkmazı çözeceğim. Sonra ikimiz de ilerleyebiliriz. Bu arada bulmacayı çözmede serbestsin. He. Sana cevabı vermemeye çalışacağım. Cevabı versene. İpucu istiyorsun demek ki. Bulmacaya bakıyordum da ve çözümünü düşünüyordum. Bütün x'leri O'ya çevirmek. Bence bunu denemelisin. Daha muhteşem ipucular için tekrar sor. Allah Allah, şurada yazmıyordu ya. Belki son bulmacayı çözmek yardım edebilir. Daha muhteşem ipucular için tekrar sor. Oh my god. Eureka! Bulmacayı çözdüm. Ama sen eğleniyor gibisin. Peşinlikle, kesinlikle çözümü istiyor musun? Peşinlikle, kesinlikle çözümü istiyor musun? Evet! Çözümü lütfen kafandan trompet sesi hayal et. Şuradaki ağacın üzerinde düğme var. Bir bakıver. Nerede lan? İlk defa görüyorum onu. Hiç sormamıştım. Ağacın gövdesinde bir düğme var. Basacak mısın? Evet. Kapı açıldı değil mi? Yo. Bulmacayı çözdüm. Aynı şey. Baktım, bastım da bir şey olmadı.
Neden ki? Neyse. Çözümünü unuttum tekrardan. Ha? Normalde tüm X'leri o yapmam lazım. Düğmeye bastım diye direkt oldu.
Vay, çözdün. Tavsiyem yardım etti. Cidden yardım etti. İnanılmaz etkilendim. Ben de benim kadar bulmacalarla ilgili olmalısın.
Ha, sen de diyormuş. <coughs>
O zaman sonraki bulmacayı seveceğine eminim. Belki de senin için çok kolay olur. <laughs>
Basmacı. Sans'la ilgilenmiyor. Aa, yeter.
Hey! İşte insan. Bu bulmacaya bayılacaksın. Muhteşem Doktor Artis hazırladı. Şu kareleri görüyor musun? Düğmeye bastığım anda renk değiştirmeye başlayacak. Her rengin farklı bir işlevi var. Kırmızı karelerden geçilemez. Onların üzerinden yürüyemez. Sarı kareler elektrikli. Seni çarpacaklar. Yeşil kareler alarmlılar. Eğer üzerine basarsan bir canavarla savaşmak zorundasın. Turuncu kareler turunçgil kokuyor. Senin nefes kokmanı sağlarlar. Mavi kareler su dolu. İstersen yüzerek geçebilirsin ama eğer turunçgil kokarsan piranalar seni ısıracaklar. Aynı zamanda eğer mavi karenin yanında sarı kare varsa seni çarpacak. Mor kareler kaygan. Bir sonraki kareye kayarsın. Şu var ki kaygan sabun. Limon gibi kokuyor. Piranaların sevmediği bir koku. Mor ve mavi sıkıntısı. Son olarak pembe kareler. Hiçbir şey yapmıyorlar. İstediğin gibi üzerlerine bas. Nasıldı? Anladın mı?
Açıklamayı anladın mı?
Tabii ki anladım. Harika. O zaman son bir şey var. Bu bulmaca tamamen rastgele. Bu düğmeye basınca bulmacayı yaratacak. Daha önce hiç görülmemiş bir mani. Ben bile çözümü bilmiyorum. <laughs> Hazır ol.
Çok zordu ya. Neyse, o köpeğin kusursuz bir kardan köpek yapmak için asla pes etmeyeceğini bilmek için azimle dolduruyor. Karaltan'a geldik sayılır. Gelince de bırakalım. Çünkü video uzun oldu. Sans nasıl ama? Sağ altta, neyse.
You are my special. Arkadaşlar iyi sonda gizli gizli her yeri falan her şeyi göstereceğim. Mesela burası bir kapı ama şimdi göstermeyeceğim.
Reklamlardan sonra.
Gel bakalım kuçu kuçu.
Ay ne kadar tatlı.
Akucu bukucu. Sen kime dedin lan?
Sana.
Kessem.
Havlama. Kötü köpek. Havlama. Ah! Hav.
Sana bir havlarım gibi ananı. Karaltan'a geldik mi? Geldik mi? Geliyoruz. Hop. Hadi. Geleceğiz.
Hoppa. İnsan. Bu senin son ve en tehlikeli zorluğun. Dikkat, ölümcül denizin daveti. Ananı
Yalnız köpek çok tehlikeli ha.
Gizli sözcüğü söylediğimde aktif olacaklar. Toplar patlayacak, dikenler sallanacak, bıçaklar kesecek. Her parçası vahşice yukarı aşağı sallanacak. Sadece ufak bir zafer şansın olacak. Hazır mısın? Çünkü ben yapmak üzereyim.
Neyi bekliyorsun?
Beklemek mi? Ne beklemesi? Ben şimdi aktif ediyorum.
Düşünüyor. Ama bu aktif olmuşa benzemiyor.
Bu zorluk belki de insanı yenmek için kolaydır. Evet, bunu kullanamayız.
Unuttun değil mi enayi?
Ben standartları olan birisiyim.
Eminim öyle.
Benim bulmacalarım adaletlidir ve tuzaklarım ustalıkla hazırlanır. Ama bu yöntem çok açık. Hiç klas değil. Geri çekiyorum.
Aynen aynen.
Oo, iyi o zaman. Sen neye bakıyorsun? Papyrus için belirleyici zafer daha. <laughs> Karaltan'a hoş geldin.
Evet arkadaşlar, video aşırı uzun oldu, yarım saat olmak üzere. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki bölümde Papyrus'u yeneceğiz ve devam edeceğiz. Başka hepinize iyi günler dilerim. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.